Günaydın dostlar. Bugün benim doğum günüm. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde herhalde bir on gün falan <laughs> geçmiş olur diye tahmin ediyorum. İyi ki doğdum Gözde.
İyi ki doğdun sevgilim.
<laughs> Teşekkür ediyorum bir tanem. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün e, Shoreditch diye bir yer var.
Tamam.
Oradaki street artları görmeye götüreceğim.
Yaşasın street art. Diğer ismiyle mural.
Evet, murals.
Mural göreceğiz.
Akşam da akşam da başka bir
Başka. Akşamda sürpriz. Şey mi? E, Banksy'de görür müyüz?
Banksy bir tane var galiba orada.
Banksy bir tane var. Burada bu arada Banksy sergisi de yapılacakmış galiba. Bir tarih vardı ama bakmadım. Kapalı bir alanda ama şehrin birkaç noktasında galiba Banksy de var.
on iki tane Banksy var, evet.
on iki tane var, ciddiymiş. Tamam. Banksy buralı mı sence o zaman?
Bilemeyiz.
Kim biliyor diyorsun.
Muhtemelen buralı.
O zaman iyi ki doğdum. Görüşürüz yollardan.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bu haritadaki mavi yıldızlı alanlar o mural'ların olduğu yerler. Şöyle küçülteyim.
Tamam. Hava da şahane yani. Öyle Londra hep kötü, hep pis. Öyle bir şey değil yani. Bugün şahane. Çünkü doğum günüm. Nasıl gidiyoruz oraya? Ben bugün bakmıyorum yola mola. Gözde de her şey. Ayrıca hava çok güzel. Şu Bakerloo trenin de tipine hiç alışamadım. Küt küt böyle aerodinamisi çok saçma bir alet değil mi?
Evet.
Evet, Aldgate durağında indik. Gideceğimiz yere doğru yönümüzü belirlemeye çalışıyoruz. Bir fish and chips yedirmedin ya bu arada.
Ya doğru düzgün bir yer bulamadık ki ya.
Evet, ilk lokasyonumuza geldik. Wow, oldukça karışık. Şu gördüğümüz yapıda bir cami minaresi. Oldukça böyle gösterişsiz aslında. Contemporary bir art gibi. Güzel, hoşuma gitti. Üstünde hilali var. Bence şık bir minare olmuş, değil mi?
Evet.
Nereden?
Buradan.
Böyle sokaklar arasında sanat avı gibi. Enteresan bu arada. Buranın girişi de ilginç Gözde.
Evet.
Bak iki kapısında da var. Bir de bir içeri girelim bakalım ne oluyor.
It sound right, boy.
Wow. Anlaşılıyor mu bilmiyorum ama ağzında sigara gibi bir şey var. Fakat Facebook oluyor sigaranın ucu. Güzel. İlginç.
Var mı ki?
Altta Q R koda bir tıklasana hakikaten. Sanatçının web sitesine gitti abi hakikaten. Çok iyiymiş. Sokak sanatının peşinde. Bak burası güzelmiş ama.
Ya Londra'nın bohemine hoş geldin Gözde.
Evet.
Shoreditch. Hadi bakalım. Burası sinema abi. İçinde de Fellini filmleri falan oynatıyorlar. Enteresan böyle herhalde küçük bir oda gibi. Böyle yani on yirmi kişilik bir sinema salonu gibi tasarlamışlar. Enteresan. Gözde sen de montunu falan as ya, artık sıcak geldi. Montunu fırlat oraya. Şuraya bak. Bunlar şey ya, He-Man karakterlerini dönüştürmüşler. Dikkat ettin mi? Küçük bir mola verdik. Gözlerim çok güzel bir doğum günü oluyor ya. Keyifli. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yürütüyor beni ya sabah akşam doğum günümde. Hava çok güzel. Söylemiş miydim? Hava şahane.
It sound right, boy.
Bir de burada tabii bisiklet hırsızlığı veya işte ne çalabiliyorsa onu çalması oldukça meşhur. Hale bak, bisiklet yani bütün elemanlarını, yapı elemanlarını sökmüş. Bir tek böyle iskeleti kalmış vaziyette. Kitle olması çok fazla fark etmiyor. Genelde duran şeyleri çalıyorlar gibi bir durum var sanki.
Bunu kaç kişi? Bir kişi mi yani yapıyor?
Bilmiyorum ya. Tarz buraya doğru değişiyor ama bak. Hava çok sıcak. Çok güzel hatta. Şimdi ne yapıyoruz?
It sound right, boy.
Sürprizlerin neler bana?
<laughs> Şimdi bir kahve içeriz, bir dondurma üzerinde mum üfleriz.
İşte bu. Pasta sevmem.
Ondan
Dondurma severim.
evet.
Evet.
Ondan sonra da akşam e, Blues Kitchen diye bir yerde yer ayırttım. Canlı müzik.
Yaşasın. O zaman yorumlara bir blues parçası yazın bakalım. Sevdiğiniz bir blues parçasını paylaşalım. Ben de yazarım.
Gözdeciğim teşekkür ediyorum ya. Çok güzel bir geceydi. Shoreditch'ta keyifli bir blues akşamı. Daha böyle country blues, rock and roll blues böyle enteresandı.
Evet.
Harmonikada çıkınca dedik <laughs> tamam, oldukça redneck havalar var burada. <laughs> Güzeldi ama müzisyenlik çok iyiydi yani gerçekten. Tarz önemli değil. Ee, çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum bir tane.
Rica ederim. Bir daha geliriz o zaman.
Bir daha geliriz evet. Burayı belledik. Her gece canlı yayın varmış burada. Birkaç tane de şubesi varmış. Şurada bir şeyler oldu. Kavga oldu. Okey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olun. Yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bugün benim doğum günümdü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
It sound right, boy.